Herkese merhabalar. Bugün rastgele seçtiğim ücretsiz bir indie korku oyununu deneyimleyeceğiz. Oyunumuzun adı The Basement. Evet, açıkçası oyun hakkında hiçbir bilgiye sahip değilim. O yüzden girişi kısa tutup hızlıca oyuna geçiş yapacağım. Her zamanki gibi sonda bir puanlama ve genel değerlendirme bölümü olacağını anımsatıyor ve izleyen herkese iyi seyirler diliyorum. Evet, oyuna bir evin içinde başlıyoruz. Sanırım az önce kanepede uzanmış yatıyorduk. Öyle tahmin ediyorum. Biraz iç karartıcı bir ev. Antik bir tasarımı var. Eşyalar bir kısmı retro. Tablolara bakarsanız onlar bayağı eski. Enteresan bir tasarım var evin içinde. Niye buradayız? Şu an anlamadım. Bir mesaj geldi. Bir hızlıca bakalım neymiş. Buradan E tuşuyla telefon konuşmalarımızı açabiliyoruz. SMS'lerimizi. En üstte ev sahibi var. David, Mom, Old Boss, eski patronumuz, annemiz David ve ev sahibi. Bakalım bu ev sahibi kimmiş ama önce bir önceki yazışmalara göz atmamız lazım ki konuyu biraz anlayabilelim. Ne diyor ev sahibi? Şimdi buradan anladığımız bizden bu gece için evine göz kulak olmamızı istiyor. Bir ricada bulunmuş. Bu akşam evime bakabilir misin demiş. Göz kulak olabilir misin? Gece 10'dan sabah 6'ya kadar sürecek demiş bu süreç. Biz de ona tamam saat 10'da orada olurum demişiz. Saat şu an 11 zaten. Harika demiş o da. Evime göz kulak olduğun için tekrar teşekkür ederim. Sana gerçekten minnettarım. Ayrıca demiş posta kutusunu bir kontrol etme şansın var mı? Eğer bunu yaparsan sana ekstra ödeme yaparım demiş. Evet, buradan anlıyoruz ki bir bebek bakıcısı demeyeyim de orada kapı çaldı. Kimse yok. Neyse. Kaldığım yerden devam edeyim. Bir bebek bakıcısı değil de şeyiz daha. Ev bakıcısı gibi bir şey. Yalnız bu gece için eve göz kulak olacağız. Bu arada sorusunu cevaplamamız gerekiyor. Posta kutusuna bakar mısın sorusunu. Sure MP var. Tabii neden olmasın ve tabii bakarım ama senden ekstra ücret alırım. Yani şimdi <laughs> taş attık da kolumuz mu yoruldu? Bir gidip posta kutusuna bakacağız. Ekstra para istemeye gerek yok. Tamam diyelim ona. Teşekkürler demiş.
Bir şey daha var diye eklemiş bu arada. Her ne olursa olsun bodruma inme. Bodrum dediği şurası. Neden bodruma inmeyelim soralım mı acaba? Bence soralım. Sormak hakkımız çünkü bütün gece bu evde olacağız. Niçin diye sorduk. Çok kibar olmayan bir yanıt verdi bize. Senin görevin diyor eve göz kulak olmak, soru sormak değil. O da haklı tabii kendince. Bir şey diyemiyorum. Neyse biz çıkıp şu mail kutusuna, yani posta kutusuna bir bakalım. Kapıyı kapattık. Oh. <laughs> Gördünüz mü, eve biri girdi. Üstelik kapı kapalıyken girmeyi başardı. Şu tarafa bir yere gitti. Bir dakika, ben bir etrafı kontrol etmek istiyorum. Işıkları açabiliyoruz. Tamam. Üst kata mı çıktı acaba? Şöyle hızlıca her yere bir bakayım. Kapalı kapıdan geçmeyi nasıl başardı? O bir bug mıydı yoksa <laughs> biz bir halüsinasyon falan mı gördük? Çünkü gölge gibi bir şeydi, kapkaranlık. İlginç. Şu an kimse yok evin içinde, görünürde. Neyse, hayal gördüğümüzü varsayacağız artık. Tekrar gidip posta kutusuna bakalım. Bir şey yok. Beklediği posta her neyse gelmemiş. Şu bodruma inesim var ama neyse. Hadi şimdi oyunun akışını bozmayayım. Çok da merak ediyorum aşağıda ne var. Tekrar bir mesaj geldi. Yine ev sahibinden. Neredeyse unutuyordum demiş. Çiçeklere su verebilir misin? Ne diyelim buna? Biraz bizden fazla cüretkar bir arkadaş. Normalde sadece eve göz kulak olacaktık ama bayağı bildiğin şu an bize ev işleri yaptırıyor. Neyse hadi buna da tamam diyelim.
Teşekkürler tatlım demiş. Tekrar bir mesaj atmış. Su yatak odasında demiş. Sulama yapman için gereken şey yatak odasında. Kaktüslere su verme. Tamamdır. Kaktüse zaten çok nadiren su verilir. 2-3 haftada bir gibi. Yatak odası burası mı? Burası da yatak odası gibi. Tasarım biraz özensiz yapılmış. Onu söyleyebilirim. Heh, burada. Bu kaktüs, buna vermeyeceğiz. 7 tane bitkiye su vermemiz lazım. Burada var mı bitki? Burada yok. Şurada bir tane var. Sanırım bu da kaktüs. Ha yok, değil. Normal bitki. Burada başka yok. Kaldı 4 tane. Tuvalette zaten olmaz bitki. Heh, şurada bir tane var. Bu da kaktüs. Bunu da geçelim. Kapının girişinde de 2 tane süs bitkisi var. Onları da verince bu task'ı da tamamlıyoruz. Tamamdır. Bir gitsek mi aşağıya? Tam derken yine bir mesaj geldi. Ne oluyor? Yine bir cama vuruyor biri. Ya bu cama vurma işi çok fazla. Cama kapıya tıklama işi. Yani bir noktadan sonra artık ürkütücü olmanın ötesine geçiyor. Vasat bir hale geliyor. Bakalım mesaj neymiş? Tekrar bir şey istiyor gene bizden. Bir şey daha var diyor. Yerleri temizleyebilir misin? Hızlı bir paspas atarsan yerlere diyor. Çok iyi olur. Yani evet, bunu kabul etmeyeceğim artık. Çünkü bu biraz ileri gidiyor. Neticede eve bakacaktık. Bu biraz fazla oldu diyoruz.
Biliyorum diyor. Yani kendi de biraz aşırıya kaçtığının farkında. Ama diyor paraya ihtiyacın yok mu diyor. Yani para istemiyor musun? Neyse tamam, hadi bunu da yapalım. Bu arada arkadan tekrar kapıya vurma sesi geliyor. Ya yapımcı bu kısmı biraz abartmış. Çok fazla tık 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 sesi geliyor sürekli. Dediğim gibi ilk başta evet hafif bir ürkütücü olabiliyor ama bir noktadan sonra artık takmamaya başlıyorsunuz. Bir dakika, şu paspas nerede onu bulmam lazım. Ne demiş? Depoda diyor. Yukarıda depo benzeri bir yer vardı. Oraya çıkalım. Ha, burada. Tamam. Burası temiz. Şurada bir kir var. İlginç bir tablo. Neyse. Bu arada saat 1 olmuş. Saatin ilerliyor olması güzel bir şey. Çoğu oyunda bu saat kavramı, zaman kavramı olmuyor. Sabit kalıyor saatler. Aşağı inelim. 3 tane lekeli bölge daha bulacağız. Evet, gördüğünüz gibi yine bir kapı tıklatma sesi. Artık umursamamaya başladım. Bir tane daha bulmam lazım. Ha, o da tuvaletteymiş. Sonunda gerçekten kapı çaldı. Bakalım. Karşımızda az önce eve girdiğini düşündüğüm şu gölge adam karşıda duruyor ve bize bakıyor. Bir de posta var yerde. Paketi alalım. Şuradan bakayım. Hala orada mı? Kayboldu. Rahatsız edici bir tip var evin etrafında. Tekrar mesaj geldi ev sahibinden. Bu arada demiş ben bir paket sipariş etmiştim. Onu almayı unutma. Onu da demiş masanın üzerine bırak.
Ve ek olarak da bize demiş ki çöpleri atar mısın? Deponun içinde çöpler var. Çöp konteyneri de evin yan tarafında demiş. Pekala diyeceğiz ama biraz memnun olmayan bir ifadeyle söyledik bunu haklı olarak. Adam bizi temizlikçi gibi kullanıyor yani. Neyse, çıkıp şu çöpleri alalım. Sanki bu arada yine kapı çaldı gibi, artık dediğim gibi umursamayacağım. Çöp konteyneri evin yan tarafında demişti. Şu tarafta değil. Diğer tarafa bakalım. Tamam. Kaldı iki poşet. <laughs> Yalnız saçma olan biz dışarıdayken de kapı çalıyor. Yani her türlü biri bir yerlere tıklıyor. Garip. Tabii o gölge kimdir, nedir, necidir, niye bu eve musallat oldu, bize musallat oldu? Bu soruların cevabı şimdilik yok. Zaten bu dediğim gibi bir demo falan değil, ücretsiz bir oyun. Yapımcının sayfasında da bana geri bildirimde bulunun, olumlu veya olumsuz, ben geliştirmeye devam edeceğim diyor bu oyunu. Yanlış görmediysem de ilk oyunu bu, ilk denemesi. Şimdilik oh. <laughs> Güzel. İlk jumpscare'imiz geldi. Ufak da bir sıçrattı. <laughs> Neyse, ben bu arada ne diyordum? İlk oyunu demiştim. Fena değil ilk oyun için ama epey bir eksikleri var. Yani çok fazla klişeye başvurmuş, onu söyleyeyim. Şu az önce yaşadığımız jumpscare bile neredeyse günümüzde yapılan her 10 oyundan 9'unda olan bir jumpscare. Yani yan taraftan bakma, böyle kapının kenarından bakma animasyonu. Bilemedim. Evet, çöp işi de bitti galiba. Şimdi ne yapacağız derken masanın üzerinde bir anahtar, tahmin edeceğiniz üzere Bodrum'un anahtarı bu. Sonunda Bodrum'da ne olduğunu göreceğiz. Evet, bize girme dediği odaya bir şey bizi kilitledi. Ve burası bomboş bir odaymış.
Sana güle güle. Ben dışarı <laughs> falan çıkmayacağım. Burada kalmayı tercih ederim. Bir daha açalım, belki gitmiştir. Maalesef. Evet, oyun bizi şu tuhaf gölgeye karşı ilerlemek dışında bir seçenek sunmuyor. Mecburen ilerleyeceğiz. Yani garip bir tip. Böylece bize bakıyor. Biz de ona bakıyoruz. Merhaba. Ve kanepede uyandık tekrar. Acaba kabus mu gördük? Tüm bu olanlar kabus muydu? Şu an mesela telefon çıkarmaya çalışıyorum. Olmuyor. Evet, jump scare kombosu yaşandı az önce. <laughs> Arka arkaya birden fazla jump scare koydu. Yani bilemedim, biraz fazla klişe geldi bana oyun. Fazlasıyla klişe hatta. Tabii ilk oyun olduğunu düşünürsek ama biraz potansiyelini çöpe atmış gibi geldi oyunun. Jump scare'e işte böyle tıklama sesleriyle falan fazla boğmuş oyunu. Çok bir şey de anladığımı söyleyemeyeceğim. Ne oldu ne bitti, niye oldu hiçbir şey anlamadım ben bundan. Neyse, sonda yorumsuz bir şekilde değerlendirme bölümünü göreceksiniz, puanlama bölümünü. Oradan da videoyu sonlandırmış olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.